Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşeler var yine yanımda. E, menekşeleri nasıl ayırmamız gerekiyor? Onunla ilgili çok soru geldi, yorum geldi. O yüzden bugün menekşelerin nasıl ayrılması gerektiği ile ilgili kısa bir video hazırlamak istedim sizler için. Şimdi bunu normal saksıya e, diktiğimizde menekşeler bazen köklerinden böyle yavru menekşeler çıkabiliyor, yavrular verebiliyor. Şunu da göstereyim. Şöyle bakın, bunun içerisinde bu saksıda bir tane gibi görünüyor ama burada iki tane menekşe, hatta iki üç tane menekşe yavrusu var. Bu, bunları e, ayırmazsak eğer bu şekilde olduğunda hem cansızlaşıyor hem e, göründüğü gibi şekli olarak, e, şekil olarak da çok hoş göze e, hitap etmiyor. Ve çiçek açmasını da bu engelliyor. Çok fazla çiçek açmamasına sebep oluyor. Ama normalde böyle tek olduğu zaman, sadece bir tane menekşe olduğunda, bakın bunun hiçbir yerinde yavru yok. Ben zaten genelde yavruların çıktığını gördüğüm zaman hemen o yavruları bu, e, kırıyorum, temizliyorum. Ama eğer büyümesini isterseniz onları başka saksıya almanız gerekiyor. Fakat büyütmek istemezseniz de sadece kırarak o yavrulardan kurtulabilirsiniz. Ee, ve zaten e, bu şekilde yaprakları da çoğaldığında arada bir yapraklarını da budamanız gerekiyor. Yapraklarını da kırmanız gerekiyor. Eğer çiçek açmasını istiyorsanız yavruları ve yaprakları arada bir temizlemeniz, biraz e, budama işlemi yapmanız gerekiyor. Şimdi bunun nasıl ayrılması gerektiğini e, hemen göstermek istiyorum. Bakın burada iki kök var. Şu an gör, gözüme görünen iki tane kök var. Bu kökleri ayırmazsak eğer bu şekilde e, menekşemiz gelişemeyecektir. Şimdi bunun içerisinde zaten çok fazla kök var. iki, üç, üç kök de bunun içerisinde var. Bunun farklı durduğuna bakmayın. Bu beyaz menekşe olduğu için bunun yaprakları biraz farklı. Bu da mor menekşe. Şimdi bunun nasıl ayrılması gerektiğini size göstermek istiyorum. Şunu da belirteyim. Bakın gördüğünüz gibi oldukça küçük saksıları kullanıyorum. Küçük ebattaki saksıları kullanmanız gerekiyor. Çünkü menekşeler büyük saksıları sevmediği için büyük saksılarda iyi gelişemezler. O yüzden küçük saksı kullanmanızı tavsiye ederim. Ve e, saksıları seçerken de drenajının olabilmesi için bu şekilde saksıları seçmenizi tavsiye ederim. Bakın bunun alt kısmında delikler var ve fazla su, akan fazla su içerisinde birikiyor ve bu bitkinizin böceklenmesine, sineklenmesine mani oluyor. Bunda da aynı şekilde şu alt kısmında bakın burada delikler var. Bu çıkabiliyor. Bu alt kısmındaki tabak çıkabiliyor. Ee, şimdi bunu nasıl ayıracağız onu göstereyim hemen. Çok fazla sulama işlemi yapmıyorum. Menekşeler çok fazla suyu sevmediği için çok fazla sulama da yapmanız gerekmiyor. Bu şekilde Bakın şöyle ayıracağım şimdi. Yapraklarına fazla zarar vermemek için yavaş yavaş dikkatlice. Bakın şunlar da birer yavru aslında. Bakın bir, iki, üç, dört tane yavru görünüyor burada. Bunları isterseniz ayırabilirsiniz. Tek tek ayırabilirsiniz. İsterseniz de şu küçük olanların e, atabilirsiniz. Ben sadece büyükleri şu an kullanacağım. Çünkü benim zaten çok fazla menekşem var. Şöyle. Bakın bu bir tanesi böyle bu şekilde. Şimdi bunu hemen bir saksıya alacağım. Şuradaki saksıyı kullanabilirim. Dikerken kullanacağınız toprağın nemli olmasına dikkat edin. Ee, küçük bir oyuk açtıktan sonra menekşenizi içine koy, koyabilirsiniz. Ve etrafına şöyle bir bakıyoruz öncelikle. Kenarında almamız gereken, kırmamız gereken yapraklar varsa onları da temizleyebilirsiniz. Bu gayet iyi görünüyor. Şurada bir tane bakın bir yavru daha çıkmış. Ama ben onun gelişmesini istemiyorum. O yüzden onu da temizliyorum, koparıyorum. Çünkü çok fazla yavruladığında menekşeniz dediğim gibi çiçek açmaz ve hızlı gelişmez. O yüzden çok fazla yavrulamaz, ya, yavruladığını gördüğünüzde onu başka bir saksıya almanız gerekiyor hemen yavrunun. Yapraklarına çok fazla toprak değdirmemeye çalışın. E, yapraklarına e, toprak veya su temas ettiğinde menekşeler çok fazla nefes alamadığı için gelişmesi yavaşlıyor. Sulamayı yaparken de menekşelerin yapraklarına su değdirmemeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde bir tane menekşeyi bakın gördüğünüz gibi bir yavru burada, bir yavru burada, bir tane burada, dört tane yavrusu varmış. Bir, bir menekşenin bir saksıdan dört tane yavru çıktı. Bunu şimdi hepsini tek tek isterseniz tek tek hepsini de ayırıp saksılara alabilirsiniz. Bu şekilde diktikten sonra sulamayı da ihmal etmeyin. Hemen bir miktar su veriyoruz. Çok fazla sulamıyoruz dediğim gibi menekşeleri. Çok fazla sularsanız böceklenme, sineklenme söz konusu olur ve e, bitkiniz gelişemez. Gördüğünüz gibi yaklaşık yarım bardak su verdim.
Çiçek açmasını da istiyorsanız arada bir yapraklarını şu alt kısmında sararmaya başlayan yapraklarını budayarak daha fazla, daha sık çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca benim kanalımda farklı kürlerim var, farklı tariflerim var. Özellikle kuru maya ve aspirinli olan tarifi sürekli çiçek açmasını sağlamak için kullanabilirsiniz. Veya ısırgan otu veya domates suyu ile hazırladığım, domates yaprağı suyu ile hazırladığım tarifler de bitkiler için oldukça faydalı. Azot içerikleri fazla olduğu için onlar bitkilere çok güzel besin takviyesi yapmış oluyorlar. Böylelikle bitkileriniz çok daha hızlı gelişiyor. Şimdi ben diğer menekşelerimi de saksılarına alacağım. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Soru ve görüşleriniz olursa yine bana yorumlarda iletebilirsiniz veya Instagram'dan bana ulaşıp e, sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.